Bir de ben şöyle düşünüyorum yani bunu uygulamak da zor değil mi yani? Şimdi toplumsal bir olay oluyor. Bir tanesi orada elinde cep telefonuyla o görüntüyü...
Ya adam intihar ediyor, elli kişi de onu çekiyor. Demiyor ki bir, bir ikna edeyim, gideyim bir şey yapayım.
Hayır, o ayrı.
Yani hayır hayır.
Ha, ya da bir kişi gidiyor.
Yani her yerde olayı görünce, bir yer böyle alevlenince herkes şak
Evet, evet yani. Hemen herkes çıkarıyor. Bunu nasıl engelleyeceksin? Yani o toplumsal olayı bırakıp kamerasıyla çekeni mi tutmaya çalışacak güvenlik güçleri?
camdan
Tabii,
Hangisine
çekecek bilmem ne yap.
tabii doğru. Ya sıkıntılı bir şey bu hakikaten.
yetişecek? Yani biraz zor gibi geldi bana. Ama ben şöyle bir nokta var. O emniyetin genelgesi özetle şöyle. Aslında bir tek şeyi hedeflemiyor bu olay. Hani toplumsal olayları, yani protestoları.
Kişisel verilerle ilgili.
Şimdi diyor ki izinsiz olarak kişilerin ses ve görüntülerin alınmasının ve yayınlanmasının özel hayatın gizliliğini ihlali ve kişisel verilerin. Şimdi Süleyman Soylu'yu ben de izledim şeyde, bizim e, programda, C N N Türk'teki programda. Yani Soylu aslında bu e, uygulamayı anlatırken diyor ki mesela diyor trafik polisi bir arabayı çevirmiş. İçinde alkollü bir sürücü var.
Hı.
Polisle alkollü sürücü arasında bir konuşma geçiyor diyelim ki. Vatandaş onu çekiyor. Şimdi o alkollü vatandaş kendi görüntüsünün çekilmesini istemiyor yani.
Genelde zaten saldırıyorlar.
Ya istemiyor, hani o, onu diyor, onun hakları ihlal edildi. Hani böyle bir <laughs> böyle bir izah da getirdi.
He. O açıdan da bakmış o.
Kimse o izahın üzerinde durmadı, ciddiye almadı. Ama böyle bir yaklaşım da var. Hakikaten öyle bir problem de vardır. Hani bir şey olur, gelirler hemen kam- e, kamerayı dayarlar.
Sayın Hakan, izahın ciddiye alınacak bir tarafı yok ki.
Neden?
Şimdi bakın, alkollü araç kullanmak fiili başladığı andan itibaren kamuyu etkileyen bir suç. Şimdi bu suçun oluşması anının tespit edilmesinde suçun gizlenmesi diye bir husus söz konusu değil ki. Suç gizlenemez.
Ya ben suç işlediysem, bir dakika Ömer Bey, ben, hayır ben suç işlediysem e, benim durumumu herkes ifşa etme hakkına sahip midir yani?
Bu artık kişisel bir veri değil. Şimdi eğer siz bir suç işlediyseniz ve bu suç kamusal alana, açık alana yansıdıysa, bu alandan itibaren sizin görüntülerinizin kamuya yayılmasında hiçbir hukuki sakınca yok. Çünkü siz taksirli de olsa, alkollü de olsanız bilerek, isteyerek alkolü kullandıktan sonra iradenizle araca binip yola çıkmışsınız.
Peki. Peki sorumu şöyle sorumu şöyle değiştireyim.
Dolayısıyla bunu kamusal alanda
Şu, bir dakika sorumu şöyle değiştireyim. Polis alkol denetimi yapıyor, çeviriyor beni.
Alkollü falan değilim. Orada beni kameraya alıyorlar. Benim oradaki konuşmalarımı. Bu, bu benim için bir, bu benim razı olmayacağım bir şey. Mesela böyle bir problematik yok mudur?
Çok çok somut örnek vereyim size. Çok somut bir örnek vereyim.
Anayasada onun yeri var ama.
Adana'da bir ol, o, Adana'da olan bir olay. Polis son derece haklı olarak bir zatı çeviriyor. Siz de belki sosyal medyada denk gelmişsinizdir. Beyefendi yargıç. Ve o polislere dünyanın eziyetini yapıyor. Ben hakimim, yargıcım, bana karışamazsınız, beni tutamazsınız. Ve bunu bir vatandaş çektiği için orada polisler mağdur olmaktan kurtuldu. Şimdi kamu alanına yansıdıktan
Ha bir de bu var ama.
Doğru.
sonra, şimdi özel hayatın gizliliği adı üzerinde özel alanda, ki özel hayatın gizliliği çok ciddi bir hukuki süreç.
Bu da doğru.
Yani özelin de özeli var. Yani Ahmet Hakan'ın, Ömer Lütfü Avşar'ın özel hayatı başka. Özelinin özel hayatı başka. Yani biz hiç kimseye bir yerde yemeğe gittiğimizde bizim fotoğrafımızı niye çekiyorsunuz diyemeyiz.
Sokak özel hayat mıdır hukuki açıdan soruyorum.
Ama daha özel bir alanımızda bir, bir otelde özel alandaysa buna müdahale edebiliriz.
Ömer Lütfü Bey. Hukuken bir şey öğrenmek istiyorum.
Dolayısıyla bu ayrı bir hukuki süreç.
Ömer Lütfü Bey, öğrenmek için soruyorum.
Buyurun lütfen.
Hukuki olarak sokak ya da bir umumi alan özel hayata girer mi şahıs için?
Tabii.
Yani özel hayat mı olur?
Hayır, kamu alanında
İzin, hayır, izinsiz,
Kamu alanı girmez değil mi?
yaptığınız, bakın özellikle burada, tabii ki
izinsiz olarak izinsiz olarak fotoğrafınızı çekip paylaşıyorsa ki girer tabii.
Ya işte onu soruyorum Ömer Lütfü Bey.
özellikle bakın, bakın, bakın,
İzinsiz olarak çekebilir, öyle sorun.
Yani o, orada problem.
bakın Sayın Bayrakçı, Sayın Bayrakçı, şimdi bir protestocu adı üzerinde bir şeyi protesto etmeye gidiyor.
Evet. Hı.
Yani eylemlerinin, fiillerinin, davranışlarının kamuyu etkilemesini istiyor. Sayın Bakan da diyor ki onu çekmek onun özel hayatına da girer. Ben vatandaşı da koruyorum. Yahu adam zaten göze almış, kabul etmiş, ikrar etmiş, onun için oraya gidiyor.
Yok, o olmaz. O, o, o değil. Hayır hayır, o değil.
Şimdi trafik polisi örneğine gelince de
Kas. Ben e,
Ya benim sorumu izah eder misiniz? Ben soramadım.
ya diyor ki ben restoranda oturuyorum. Geldi birisi kamerayı dayadı suratıma.
evet.
O da girer, o, o, o da girer yani neyse
Vatandaş yani. Soru, soruyu
Giriyor mu özel hayat?
olur mu öyle bir şey?
bitiri.
Hukuki açıdan soruyorum.
Şimdi hak konu
Geldi suratıma dayadı, çekti fotoğrafımı. Bu e, çekebilir mi yani? Hukuki açıdan bir sorun yok mu?
bakın
Var, olmaz olur mu?
O zaman hepimiz hepimizi fotoğrafını çekelim sokak.
bu, bu kişi Hakan Bayrakçı ise bu kişi Hakan Bayrakçı ise kamuya açık, herkesin görece, görebileceği bir alanda fotoğrafının çekilmesi onun özel hayatının gizliliğine girmez. Çünkü kamuya mal olmuş, şöhreti olan birisi. Dolayısıyla onun artık özelinin özeli söz konusu. Eğer Hakan Bayrakçı'nın evinin balkonunda otururken zoomlayarak fotoğrafını çekiyorsa o özel hayatın gizliliğine girer.
Tamam Hakan Bey, on kişi bulacağım. Bir yerde yemek yerken peş peşe çekeceğiz. Peş peşe çekeceğiz. Nasılsa özgürlük var.
Şu alkol sağlığa zararlıdır de, diyelim.
Hayır, bakın buradaki konu, bakın konu konu özgürlüklerle konu özgürlüklerle ilgili değil.
E, e, alkol kelimesi geçti RTÜK kuralları gereğince.
Konuya tam ters açıdan bakmanız lazım. Bir suç oluşuyorsa onun zaten müeyyidesi var. Hiç kimsenin haddi o suç oluşur zaten ben bunu önleyeyim demek değil. Kanunlara uymak. Eğer bir kişinin tavrı özel hayatın gizliliğini ihlal ediyorsa buna ilişkin bir yasa var. Tazminat hukuku var, ceza hukuku var. Zaten bunu müeyyidesi var. Ben bunu yasaklıyorum diyemezsiniz. Örneğin ben dedim ki Çin aşısında Uygur Türklerinin kanı var ve YouTube bunu yayınlamadı. Şimdi zaten sosyal medyanın da kendisinin bir takım engellemeleri var. Dedi ki sen soykırım yapıldığını iddia edemezsin dedi. Şimdi dolayısıyla yaptırımı bazı suçlarda engelleyici olmak noktasında özgürlükleri kısıtlayarak değil, suçun oluşmasını bertaraf etmek için yapmanız lazım. Buradaki açıktan faydalanıyor Sayın İçişleri Bakanı.
Peki.
Şimdi
Diyor ki ben burada bir suçu önlemeye çalışıyorum.
Ben biraz ka- karmaşık geldi bana bu.
Ama burada asıl üstün kamu menfaati haberdar olunmasıdır.
Peki. Hilmi Bey.
Haberdar olunmayı engellediğinizde daha çok suçu örtersiniz.
şimdi, şimdi burada e, kişisel veriler konusu yeni bir alan, hayatımıza yeni giriyor ve
Özel hayat ayrı, kişisel veri ayrı değil mi?
yani özel hayatla ilgili e, kişisel veri, evet, yani kesiştiği yerler var, ayrı yerler var ama bu konuda da
İkisi birbirinden ayrı.
Ya artık görüntünüz de kişisel veri oldu.
yeterince
Çok
Yani
yeter yeter evet yeterince bu konuda da kimse e, bilgi sahibi değil.
çok farklı şeyler zaten.
Yani hukukçuların çoğu da bu konuları bilmiyor. Ben de, ben de bildiğimi iddia edemem ancak bir ihtisas alanı.
Zaten bakın hayır bakın Hilmi Bey çok yeni bir şey değil.
Yani
iki binlerin başından beri bu bizim hukuk sistemimize kademe kademe geliyor.
var da özellikle son dönemlerde, son bir iki yılda çok ciddi düzenleme getirildi.
Şimdi bakın bazı şeyleri zaten ön kabulle söylüyoruz.
Yani biz de yaptığımız iş gereği, yaptığımız iş gereği sürekli veri topluyoruz.
Sayın Hakan'ın söylediği gibi yani zaten burası kişisel ve bakanın söylediği kişisel veri değil zaten.
Dolayısıyla izin alarak
Özel hayattan bahsetmeye çalışıyor ama biz onun öyle
tamam, yani müsaadenizle ben de şey yapayım. Tabii
Ya beyler biz Napolyon değiliz.
olduğunu kabul ediyoruz.
Aynı anda iki kişiyi dinleyemeyiz.
Şimdi zaten bu programlarda kalkıp her şeyi hukuki tabana oturtma şansımız yok. Yani koskoca bakan <coughs> söyledi. Bunca cehaletin içerisinde artık bu da dil sürçmesidir diyoruz. Yani yapacak bir şey yok.
ya koskoca
ya
Ama yani
bakana
Bayağı
bir şey,
bu yeni bir konu
sert bir
cehalet mi diyorsunuz?
değil ve teknoloji çok
yalnız bir şey söyleyeyim.
Cahil mi diyorsunuz?
Ee, bir şey söyleyeyim.
hızlı gidiyor zaten.
Bir şey söyleyeyim. Şimdi Ömer Bey orada haksızlık etmesin. Ee, niyeti başka bir şey Sayın Bakan'ın. Yani diyor ki kamera olmasa, cep telefonu olmasa polis zulüm mü edecek diyor. Yani aa, geçmişte de yoktu.
Devlette niye, devlette niyet okuyuculuğu olmaz. Niye polis zulüm etsin? Bizim polisimiz zaten. Ama polisin içine sızılarak terör örgütünün polise hakim olduğu dönemleri yaşadık.
Niyet okuma nerede ben anlamadım ki. Ben bu Ömer Bey'i yine anlayamıyorum. Bakın ben e, çok çok yalın bir şey çok yalın bir şey söyleyeyim.
Bu kadar basit. Yani hayır. Bakın ajitasyon yapıyorsunuz.
Ömer Ömer Bey.
Burada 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 ne Sevinç ne ben Türk polisine bir laf etmiyoruz.
Biz diyoruz ki sen ne yapmaya çalışıyorsun Sayın Bakan? Terör asıl polise içine sızmıştı.
Niye bunları anlatıyor ben anlamadım ki.
Hala hala bu soruşturmalar yürüyor. Şimdi siz dönüp dolaşıp hep şu duygu sömürüsünü yapıyorsunuz. Polisi de düşünmek lazım. Zaten polisi düşünseydik içine terör örgütünü
Ya ben öyle bir şey demedim.
Yok, polisi
Ömer Bey,
sızdırmazdık.
düşünmek lazım hayır.
hayır düşünmek lazım da ben bu son e, bu son cümlemin polisi düşünmek lazımla ilgili bir tarafı yok.
Polisi o duruma getirmezdik. Asıl bu konuda mağdur olan polis oldu.
Ne diyorsunuz? Son cümle neydi?
Ç- Çok basit bir şey söylüyorum. Yani orada bakanın ifade ettiği, Sayın Süleyman Soylu'nun ifade ettiği hadise e, bir toptancı yaklaşıma karşı diyor ki yani ha, bu cep telefonu yok, polis zulmediyor. Bunu da daha dün yoktu, daha dün bu faaliyetler yoktu. Yani orada e, zulüm mü vardı demek istediği bir konuşmasını alıp teknolojiye karşıymış gibi, efendime söyleyeyim bu ona yakışmazmış gibi, yok işte cahil bilmem ne, gerek yok böyle şeylere. Yani ikimiz de biliyoruz ki oradaki kastı polise böyle potansiyel şiddet uygulayan, potansiyel zalim, potansiyel saldırgan bir e, yaklaşım sergilemeyin demeye çalıştığı bir sözünü bağlamında...
Hiç hiç alakası yok. Bakın, bakın devlet
Ya bitireyim mi Ömer Bey?
Bizim polis bunu yapmıyor zaten ya.
devlet demeye çalışmaz.
Tabii ki.
Devlet der. Söylenen cümle şu. Eskiden telefon yoktu, adalet daha mı az oluyordu?
Yanlış mı cümle? Yanlış mı gayet?
Devlet söylemeye çalışmaz.
Şey, yani yerinde bir cümle.
Devlet mesaj vermez.
Yahu ne var ne var bu cümlede Allah aşkına getirdiniz D N A bilmem neye.
Devlet söyler. O, o, ayıp bir şey bu ama ya.
Yani cehaletle suçladığınız cehaletle suçladığınız Süleyman Soylu bu ülkede
E, vatandaşın aklıyla dalga geçmeyin. Yani sabah akşam dalga
Keskin bir
sizin
geçiyorsunuz.
suçlama, evet.
sizin çok kötü bir suçlama. Cehaletle suçladığınız Süleyman Soylu sizin aklınıza gelmeyecek teknik tek ya bir ama Ahmet Hakan böyle olmaz ki yani Ömer Bey hiç dinlemiyor.
Ceha, cehalet, yani bu kelimeyi kim söylerse söylesin bu bu cehaletin daniskası.
Ne dediği de belli değil.
Yani
Yani sürekli aynı şeyi
Cehaletin daniskası.
dediği, be, dediği belli canım, bir şekilde
yapmak. Ömer Bey, aklınız ermez Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerek silahlı kuvvetlerinin gerek emniyetinin eriştiği teknolojiye. SİHA'lar, İHA'lar. E,
Senin aklının erdiği çok belli. Çok belli.
teşekkür ediyorum.
Yani böyle bir hadsizlik var mı?
İçişleri
Sana mı
Teşekkür ediyorum.
Bakanı'na cahil diyorsan bunları da hak
düşüyor bakanı savunmak?
Yahu
Ben bakanın söylediği cümleyi
ediyorsun bence.
hadsiz ifadenizi geri alınız.
net şekilde ortaya koyup söylüyorum.
Hadsiz ifadenizi geri alınız.
Sendeki, sendeki eskiden bakanın söylediği gibi adalet daha iyi tecelli ediyordu de.
Hadsizlik yapmayınız Ömer Bey. Ya bir ülkenin bakanına, bir ülkenin bakanına bu size bile olsa, bakın size bile olsa, size bile olsa ben bunu eleştiririm.
Sana mı düştü? Ben seni eleştirmiyorum. Ben bir ülkenin değil, bakın ben ben İçişleri Bakanlığı'nı eleştirmiyorum.
Hadsiz, böyle anlamsız anlamsız cahil yok.
İçişleri Bakanı'nın
Ya bu konu niye bu hale geldi ki?
Hayır.
İçişleri Bakanı'nın
Gerçekten ya ne güzel
Ben
Hakikaten nedir yani?
konuşuyorduk.
vatandaşın aklıyla dalga geçmesini eleştiriyorum.
ben bir iki husus ilave etmek istiyorum ama sürekli giriliyor araya.
Bir dakika.
Çok ayıp bu.
Peki.
Çok İçişleri Bakanı sizi çok rahatsız etmiş.
Haddinizi bilin.
Ömer Bey, Turgay Bey bir sakin olalım. Kişiselleştirmeyelim, gerek yok. Çok güzel gidiyorduk. Gerek yok yani sesi yükseltmeye de gerek yok. Gayet herkesin haklı olduğu taraflar var. Yaptıkları açıklamalarda millet, ya konuşmacılarımız da birbirine katılıyordu. Şuna katılıyorum, buna katılmıyorum gibi sözler ediliyordu. İyi gidiyorduk. Öyle gidelim lütfen.